Ne büyük dinle. Ha ha.
Peygamber kılıcımızı kestik ve toprağa diktik. Sivri tarafı aşağıya geldi, düz tarafı yukarıya. Burada da suda köklendirme yaptık. Burada da sivri tarafı yukarıya geldi. Burada da bir çentik attık. Kök yüzey alanını büyüttük.
Büyütecek.
Umarız köklenir, değil mi?
Evet, değil mi?
Şimdi biraz tarçın dökelim buraya. Tarçın var mı? Biraz tarçın dökelim.
Tarçın var mı?
Faydası olur mu ki? Çin tarçını var, bir de Seylan tarçını var. Sence hangisi faydalı? Çin mi, Seylan mı? Hı?
Seylan.
Aferin sana. Bravo. Çak. Ha, birazcık toprağına tarçın dökelim. İyi diyorlar ya.
İyi mi?
Ne bileyim, iyidir herhalde. Tamam.
Eminim ne olacak?